Aksaray'dayız. Şeyh Hamidi Veli Hazretleri Bursa'mızda Ulu Camimizin açılışında o müthiş sohbeti yapan, Hacı Bayramı Veli Hazretleri gibi bir dervişi yetiştiren o büyük sultanın yanındayız. Allah Celle Celaluhu şu mübareğin ilminin zerresinden bizlere verse Allah'ın izniyle binlerce yol kat ederiz. Bir de özellikle şunu da söylemek istiyorum bakın. Her buraya geldiğimde bir Malatya Darende ve Aksaray kavgası çıkıyor. Instagram'da, yorumlarda. Arkadaşlar yani gerçekten biraz geniş düşünmemiz lazım bazı şeyleri. Mübarek hayattayken Ulu Cami'nin açılışında sohbeti yapıyor. Bütün herkes hayranlıkla izleyince Ya Rabbi ne olur bize de elini öpmek nasip olsun diyor. Ve Ulu Cami'nin üç kapısından aynı anda Rabbim Somuncu Baba'yı üç tane beden yapıyor. Ulu Cami'nin üç kapısındaki herkes vallahi de billahi de diyor elini öptüm. Bu kayıtlarda, kitaplarda binlerce insanın şehadetinde. Yani hayattayken dahi üç kapıda Rabbim onu var etmiş. Bugün Darende'de, Aksaray'da tartışmasını ne olur yapmayalım. Şuraya da gelir, oraya da gelir. Vallahi bir adam gitse bahçesine bir mezar kazsa, dese ki Şeyh Hamidi Veli Somuncu Baba hürmetine yaptım ya Rabbi dese, bir de mezar taşı koysa Rabbim vallahi de o Somuncu Baba'nın ruhunu alır o mezara da koyar. Yunus Emre Hazretleri'nin sekiz dokuz tane var. Veysel Karani Hazretleri'nin on tane var. O yüzden bunlar Allah'ın dostları. Biraz geniş düşünelim. Hepsine gidip hürmetle İnşallah duamızı edelim. Allah'ım hepinizden razı olsun.